Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Öğretmenden kaçız bir obi arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın ama hocanın masasında ders anlatırken coşma yapacağız. Yeah, yeah arkadaşlar, burada coşuyorum. Hocam beni görmüyor mu? Kör. Buraya basalım. Bu arada arkadaşlar ay işte bir izleme vardı. Ben oraları geçtim. Checkpoint. Parkur. Benim işim. Hup. Sus sus sus. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bedavaya kola da içelim. Havalandırma borusunu kırmış. Deli. Kanka ne bakıyorsun? Ve çocuk da gelseydi şuradan ya. Aman ya. Öldük. Boşver. Biz kaçmaz. Allah ne oluyor? Allah oyunu bulduk. Heh. Heh. Takıldı arkadaşlar. Allah. Hadi hadi hadi, hadi bekleme yapmayalım. Hangi taraf? Bu tarafta bence. Adama bak, lol yazıyor. <laughs> Allah. İyi. Lol mu? Hayır. Hayır. Şaka yani. Hop. Parkur bizim işimiz. Bu ne? Bu ne? Maymun suratına benziyor. Checkpoint. Buralar bizim için kolay. Neredeyiz arkadaşlar? Bu kadar büyük havalandırma olur mu? Bakın şu yukarıya ya. Şu yukarıya bakın kankalar. Oo. Neyin zor? Ah. Yani öyle geçeceksiniz alt tarafı. Hı. Allah. Geliyorum. Uy. Ananı. Anne. Onlara dalga geçiyor. Selam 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 dese. Uy. Bu beni nasıl öldürdü? Az önce öldürdün. Düşmansın sen. Allah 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 kafam. Kafamı kırdım bak. Neyse devam edelim arkadaşlar. Wow. Yine vurdu.
Bu ne arkadaşlar ya? Zehir gibi bir şey. Buradan az önce nasıl tekten geçtik? Ha şöyle ya. Bu arada biz tuvalette miyiz? Yo. Buraya o zaman ne ya? Oo. Nasıl geçeceğim? Hah. Bu kolay. Gidiyoruz arkadaşlar. Buraya atlayacağım ben. Bana ne? Hayır. Öldük mü? Bu ne ya? Ana. Spor salonu da bize spor yap diyor. Pokodoruk spor yap. Sen şişmansın. Sen spor yap be. Allah Allah. Değil mi arkadaşlar? Sen şişmansın. Kendi şişman. Kendisi yapmıyor, bize yaptırıyor. Ağlama çocuğum, ağlama. Ağlama, kaç sen de. Kendi şişman ya. Yani arkadaşlar mantıken şişman o. O yapmalı. Yuh. Bu okul ne işin bu okul ya? Hani bir okuldan kaçıyoruz. Hani başımıza neler geldi ya. Ha basketbol, ben basket olacağım. Allah ya. Nereye değdim ya? Ha şuraya değmişim. Boş verin. Boş verin. Boş verin. Bir daha geçeriz sadece. Allah. Ne oluyor ya? Heh. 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 Evet. Geldik. Yuh. Checkpoint. Zıpla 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 zıpla. Şu an biz de kaslanıyoruz arkadaşlar. Yani arkadaşlar kanalıma like. Kendi şişkosun bize spor yap diyorsun ya. Grrr. Allah geliyorlar. Savaşalım mı? Hadi. Gelin. Heyo, heyo. Evet, oyunu bug'a soktum ve rahatça gidebilir. Selam. Trollcü abi, bunlar niye böyle deli gibi koşuyorlar Amerika'ya? Bu da konuşmuyor. Gitti oyun, güzel oyun.
Bug'a soktum. Gidelim. Evet arkadaşlar. Bu lazerli bir yer. Zıpla. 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 Nice. Bunlar ne ya? Yerlere pislikler dökmüşler. Gidelim, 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 gidelim. Dolaplar. Benim dolabım bu. Nereden bilirim? Aa, ne yazıyor? Saçma sapan bir şey. Yukarı çıkacağız bence. Yani başka yol yok. Checkpoint. Checkpoint. Okula ilk kapan koyan kişi kimse müdür onu okuldan atmıştır. Ne saçma ya. Okula kapan konulur mu hiç kapan? Bir ama girmemiz gerekiyor. Doğru seçim. Yani doğru. Hoca çıktı arkadaşlar. Hoca bizi mahvetti. Ay. Hoca bir geldi. Surprise diye. Bilim yerine geldik de. Bura nerede ya? Demek ki doğru kapı. Yapmam gereken tek şey onları çok hızlı geçti ya. Deneyler yapıyor bu abimiz. Deney alanı. Güç geliyor. Düğmeye basıyor. Aa! Tadı şimdi bir yere girebilirsin. Girebilir mi? Hemen giriyoruz. Gördüğünüz gibi giriyoruz. Sen de gir hocam. Ne oldu? Giydik. Ha. Geri dönülmüyor. Portal bozuldu. Oh, şeker dünyası ben. Bunlar çikolatadan mı? Ah, ah dişim. Çikolata zannettim. Hup, hup. Ama bunlar çikolata ama. Çikolata da sanki yazıyorum. Birisi gelirse beni bulsun. Bulamaz ki. Yup. Allah zıplama tuşuna bastım. Jelibon. Yerdeki su. Çikolata mı? Yeah! Zehirli çikolata. Hayır.
O zaman jelibon. Allah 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 Allah. Aa, jelibonlara basıyorum. Allah. Yemeklere basmayın. Hayır. Bu nasıl bir oyun? Bu ne şimdi? Ama geçtim, buradayım, bak buradayım. Bana bana bana. Bana bana. Bu da yanlış. Ama yine de geçtim. Bana. O zaman bu artık yani. Kalan bu yani. O zaman bu. Nice. Very nice. Bunlar şeker ama naneli. Bu naneli, bu çilekli. Bu naneli, bu çilekli. Evet. Portala geri döndük. Hayır. Aa, lol bir tık vardı. 23. Well, merhaba Poco Doruk dedi. Çok uzun bir süre deten checkpoint. Sınıftayım ve oklar buraya gösteriyor. Ha, elektrikli kapı, ne yapacağız? Aa, LOL burada. LOL kayboldu. LOL oyundan mı çıktı? Hayır. He, LOL. Da ne yapacağız abi? Yani ne gerekiyor? Havalandırma mı? Evet, havalandırma. Bu ne ya LOL, sen niye beni mi bekledin? Aşık mısın? LOL. Ok, buradan gidelim dedi ve bir kart. Kredi kartı. Yay! Buradan da çıkalım. Hayır, çıkacağım. Hayır. Tamam. Diyorum. LOL beni mi bekliyor ya? Bu LOL deli. Allah. Bakayım beni bekledi mi? Bekliyor abi. Kapıyı kapattı ama. Ne bakıyorsun? Hoca mı gelecek? Ben ona bakacağım. Ay oy! Sen kimsin de bize lazer şey yapıyorsun he? Allah, öldüm. Az önce yaptım da parkurları ne güzel. LOL oyundan çıkmamış. LOL 23, ben 24.
La demek ki checkpoint almamış. Oha bu ne ya? Ya bile bile bile. Okula lav basar. Ve ben aklıma bir oyun geldi. Hani lav basan bir oyun vardı ya. Ben onu mobilden falan oynuyorum. Onun da videosunu çekerim eğer like gelirse. Oha sular. Kayarsın tamam abi, basmayacağım. Bunlar öldürüyor kesin. Değil mi? Allah bastık. Ha. Bir şey olmadı. Bu nasıl bir şey ya? Neyse. Bu kapı kilitli o zaman buradan. Evet. Oo. Yine bir su basmış. De bunlar benden büyük ya. Eşya malzemeleri benden büyük. Deneyci abi. Bunları niye büyütüyorsun ya? Bizi büyüt, biz eze eze geçelim. Yani su bile bizden daha büyük şu an. Ama çok geniş. Zaten denizler öyle ki. Benim kafa gitti. <gasps> Kan var arkadaşlar. Bu nasıl bir okul? Bu nasıl bir okul? Ha, yine lan. Deneyci abi sen buraları ne yapsın ya? Öğretmen de yapmış olabilir. Ya da diğer iki lazerci de. Ama bence deneyci yaptı. Hayır. Aa, dolap. Bu ne ya? Allah Allah. Evet, çok saçma bir şeydi bu arkadaşlar. Aa, zıpla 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 zıpla. Ah! Bu ne ya? Kolaydı. Ne bir adam. Yüzelim mi hadi? Havalandırma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gidiyoruz. Süper Roman. LOL şu an arkada. De. Heh. Oh, buran nereye? No. Daha güzel bir havuz burası. Da. Ben kaçtayım? 31 mi? Ara ara. LOL 26. Dur ya. Hadi arkadaşlar. Hadi. Yes, fit. One, two, three. Alkış. Neyse.
Gidelim kapıdan. Aa, geçti. Allah. Kaydı. Kızlar tuvaleti, erkek tuvaleti. Benim tuvaletim yok. Tamam peki. Ben erkek değilim, ben kızım. Tamam erkek. Buraya. <laughs> Buraya. Buna karışım. Bu ne ya? Oyun bug'ı. Tuvalet. Birisi var mı? Tuvalette birisini arayacağım. Derken çukura düştü. Ama o bug nasıl bir bug'tı ya? Labirent mi? Ben bu yolu seçiyorum. Değil. Tamam. Ben diğer yolu seçmiştim değil mi? Evet. Ben bunu seçmiştim de ona da bir bakayım dedim. Yani bunu seçmiştim aslında değil mi arkadaşlar? Bu arada kanala abone olun ve like atın. Bir daha burayı seçeceğim. Evet, her ikisini de oraya seçtim ve oldu. Ve borular. Bu arada bunlar çürümüş bir boru. Evet, yeni bir yer. Evet arkadaşlar, kanala abone olduysanız, like attıysanız devam ediyorum. Ay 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 ay. Bu arada ben Roblox karakterimi değiştirdim arkadaşlar. Başka bir şey yaptım. Saçımdan belli ya da karakterimden belli olur. Ama şu an gösteremiyorum. Yani kendi ekranı da döndüğü için. Obi yine de buradan gideceğiz. Galiba. Ay. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 1. Yeah, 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 yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oha. La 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 la. Zıpla, zıpla. Çıkalım. Uy.
Congratulations!
Bitirdik. Alalım bir tane. Bitirdik. Şurada pembe bir krallık var.
Gidelim. Arkadaşlar bitirdik bu arada. Yay. Neyse. Uy. Öleceğiz de ölmedik. Kaydıraktan kayalım, bitirelim. Arkadaşlar kaydıraktan kayalım, bitirelim bu bölümü. Yoo. Ve kanala abone olun, like atın. Ve arkadaşlar görüşürüz. Uy. Buradan atlayabiliyoruz mu? Hayır. Neyse arkadaşlar görüşürüz.